Fransa'dan bomba itiraf. Olası bir savaşta üç dört günde biteriz. Yunan generalden olay sözler. Türkler on yıllardır sabırla bekliyor. Pakistan Başbakanı İmran Han, Birleşmiş Milletler kararı için ümmeti tebrik etti. Çin'den yaptırım resti. Daha güçlü karşı tedbir alırız. Hafter'e şok. Savaş uçaklarından yargılanacak. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Fransa'dan bomba itiraf. Olası bir savaşta üç dört günde tükeniriz. Korsika ayaklandı. Fransa'nın olası bir savaşa girmesi durumunda ordusunun mühimmatının üç ila dört gün içerisinde tükenebileceği belirtildi. Fransız Senatosu Dış İlişkiler ve Savunma Komisyonu Başkanı Christian Cambon, konuştuğu R F I radyosunda olası uzun vadeli bir savaşı devam ettirmek için Fransa'nın yerli mühimmata sahip olmadığını uzun zamandır bildiklerini söyledi. Cambon, böyle bir durumda askeri mühimmatın birkaç gün içerisinde tükenebileceğini, hatta bunun üç dört günden fazla sürmeyeceğini ifade etti. Ülkesinin askeri mühimmatının hali hazırda Sahra Altı bölgesinde bulunan Barkhane askeri birliklerinin hizmetine verildiğini söyleyen Cambon, Fransa'nın diğer Avrupa ülkelerinin aksine stoklarını kullandığını dile getirdi. Cambon, çatışma kapımıza ulaşırsa kendimizi aynı durumda bulmak istemeyiz diyerek Fransa'nın İkinci Dünya Savaşı arifesinde yaşadığı mühimmat sıkıntısını anımsattı. Öte yandan dünyanın gözü Rusya-Ukrayna savaşındayken Akdeniz'de Fransa'ya bağlı Korsika adasında bağımsızlık yanlıları sokağa döküldü. Macron'un özerklik vaat ettiği Korsika'da ayrılıkçılar ayaklandı. Yerel yetkililerle görüşmek üzere adaya gideceğini açıklayan Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, Korsika'nın özerkliğini tartışabiliriz dedi. Korsika gazetesi Corse Matin'e konuşan Darmanin, gelecek ay düzenlenecek Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerine değinerek, birçok Cumhurbaşkanı adayı da Korsika'nın durumunun değerlendirilmesini destekliyor diye konuştu. Fransız bakan bu özerk statünün niteliğinin tartışılması gerektiğini ifade etti. Eski Korsika valisini öldürmekten Fransa'da hüküm giyen ve adada kahraman olarak görülen milliyetçi Yvan Colonna'nın Fransa hapishanesinde saldırıya uğraması üzerine adada hafta sonu protestolar patlak vermişti. Adadaki milliyetçi örgütlerden Core in Front'un liderlerinden Luc Bernardini, İçişleri Bakanı ile yapacakları görüşmeden fazla umutlu olmadıklarını ifade etti. Cumhurbaşkanlığına yeniden aday olan Macron, iki bin on yedideki seçim kampanyası sırasında Korsika Adası'na özerklik vaadinde bulunmuştu. Yunan generalden olay sözler. Türkiye, Misak-ı Milli sınırlarına geri dönmek istiyor. Yunan General Baltzoi, Türkiye'nin Misak-ı Milli sınırlarına geri dönmek istediğini iddia etti. Bir televizyon programına canlı bağlantı yoluyla konuk olan Yunan General Baltzoi, Türkiye-Yunanistan ilişkileri hakkında konuştu.
Türkler bizi masaya oturttular ve konuşulacak konuların olduğunu söylediler. Türklerle tartışacak bir şeyimiz yok. Tartışılacak tek bir meselemiz var. O da kıta sahanlığı meselesi diyen Balsoy şunları kaydetti. Avrupa ve A B D, Ukrayna-Rusya savaşından sonra Ege ve Akdeniz'de sükunet olmasını sağlamak istiyorlar gibi görünüyor. Yunanistan ve Türkiye'nin anlaşmasını istiyorlar. Gerilimin Türkiye tarafından çıkartıldığı yalanını ortaya atan Yunan general şöyle devam etti. Yunanlar saldırgan olmadı. Biz hiçbir talepte bulunmadık. Sadece ulusal egemenlik haklarımızı savunuyoruz. Ama görünen o ki Türklere bir şeyler vaat etmişler. Erdoğan'ın Biden'dan F on altı ile F otuz beş vermesini, S dört yüz meselesini çözmesini ve Türkiye'ye uygulanan yaptırımların kongreden silmesini istediğini gördük. Türkiye bir şekilde Batı bloğuna geri dönecek. Ancak bunun olması için Batılılar Yunanistan'ın tahammülünü soruyorlar. Korkarım bazı tavizler verebiliriz. Balsoy, Türkiye'nin misak-ı milli sınırlarına geri dönmek istediğini söyledi ve şu ifadeleri kullandı. Ben yıllarca Türkler hakkında çalıştım ve Türkler asla değişmez. Önlerine milli hedefler koydular ve şimdi bekliyorlar. Bu hedeflerini saklamıyorlar. Bu onların ani bir fikri değil, milli amaçlarıdır. Bunu uygulamak için on yıllardır sabırla bekliyorlar. Bu amacın gerçekleşmemesini sağlamak bizim elimizde. Peki şimdiye kadar başarılı olduk mu? Sanmıyorum. Çünkü iddiaları her gün büyüyor. Pakistan Başbakanı Birleşmiş Milletler'in kararı nedeniyle ümmeti tebrik etti. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, Yeni Zelanda'da bir saldırganın elli bir Müslümanı öldürdüğü gün olan on beş Mart'ı Uluslararası İslamofobi ile Mücadele Günü olarak İslam İşbirliği Teşkilatı sponsorluğundaki bir kararı onayladı. Pakistan basınına göre Pakistan ve Türkiye hükümetleri Birleşmiş Milletler kararının onaylanmasında kilit rol oynadı. Bu arada Hindistan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kararın alınmasını engellemeye çalıştı. Hindistan'ın Birleşmiş Milletler Büyükelçisi kararın B M'yi dini kamplara bölebileceğini iddia etti. İmran Han, halka açık yaptığı konuşmada on bir Eylül'den sonra Müslümanlara karşı bir kampanya olduğunu ve İslam'la terörün birbiriyle hiçbir ilgisi olmamasına rağmen terörün İslam'la bağlantılı olduğunu söyledi. İslam'a karşı yürütülen kampanyaya karşı herhangi bir ses yükseldiğinde buna dar görüşlülük denildiğini söyledi. Kendi hükümetlerini aşırı İslamcılıkla suçlayanlar olduğunu, ancak partisinin sadece Allah'tan yardım beklediğini ve sadece ona boyun eğeceğini, bu nedenle kimseden korkularının olmadığını, Biden ya da başkalarının gözünün içine baka baka konuşabildiğini söyledi. Kendisinden önceki birçok siyasetçinin tüm paralarının batıda olması nedeniyle seslerini bile çıkaramadığını ifade etti. Bu siyasetçiler nedeniyle Pakistan'ın zor günler yaşadığını ancak gelecekte güzel günlerin beklediğini belirtti. Pakistan Başbakanı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımdaysa, İslamofobinin yükselen dalgasına karşı sesimizin duyulduğu ve B M'nin İslam İşbirliği Teşkilatı adına Pakistan tarafından sunulan ve on beş Mart'ı Uluslararası İslamofobi ile Mücadele Günü olarak belirleyen dönüm noktası niteliğinde bir kararı kabul ettiği için bugün Müslüman ümmetini tebrik etmek istiyorum, dedi.
Bugün B M nihayet dünyanın karşı karşıya olduğu İslamofobi, dini sembollere ve uygulamalara saygı ve Müslümanlara karşı sistematik nefret söylemi ve ayrımcılığın yapılması gibi tehditleri kabul etti. Bir sonraki zorluk bu dönüm noktası kararın uygulanmasını sağlamak, diye ekledi. Çin'den yaptırım resti. Daha güçlü karşı tedbir alırız. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian, A B D'nin Rusya üzerinden Çin'e yaptırım tehdidinde bulunduğunu, bunun olması halinde güçlü karşı tedbirlere başvuracaklarını ifade etti. Sözcü Zhao, yaptığı açıklamada, Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki'nin Rusya'nın işgaline destek vermesi halinde Çin'in ciddi sonuçlarına katlanacağı, Çin ve Rusya'nın dünya ekonomisinin yalnızca yüzde on beş ila yirmisini, G yedi ülkelerinin ise yüzde ellisini oluşturduğu, dolayısıyla A B D ve Avrupalı müttefiklerinin elinde çok sayıda araç bulunduğuna ilişkin sözlerini değerlendirdi. A B D'nin bu tavrının soğuk savaş tarzı sıfır toplamlı oyun ve bloklar arası cepheleşme mantığını ve işleri güçle çözme anlayışını yansıttığını savunan Zhao, bir yandan yaptırım sopasını sallarken diğer yandan Çin'in desteğini ve işbirliğini talep etmek hiçbir işe yaramayacaktır. A B D'yi Çin meşru haklarına ve taleplerine hiçbir şekilde zarar vermemeye çağırıyoruz. Eğer A B D bunda ısrar ederse Çin kesinlikle güçlü karşı tedbirler alacaktır, ifadesini kullandı. Çin'in Ukrayna konusunda diyalog ve müzakere çağrısı yaptığını, gerilimi düşürmeye çalıştığını ve sorunun çözümü için kendi inisiyatifini ortaya koyduğunu vurgulayan Zhao, Çin'in çabalarını küçümseyen, niyetini yanlış gösteren ve Çin'e çamur atmaya çalışan tüm dezenformasyon girişimleri sorumsuz ve etik dışıdır değerlendirmesinde bulundu. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, on dört Mart'ta İspanyol mevkidaşı Jose Manuel Albares Bueno ile yaptığı telefon görüşmesinde ülkesinin Ukrayna'daki krizin tarafı olmadığını belirterek Rusya'ya yönelik yaptırımlardan etkilenmek istemediğini vurgulamıştı. Öte yandan Kremlin sözcüsü Peskov, Ukrayna'da İsveç veya Avusturya gibi askerden arındırılmış tarafsız bir devlet oluşturulmasına yönelik fikre sıcak baktıklarını söyleyerek, bunun bir uzlaşma seçeneği olacağına inanıyoruz. Bu konuyu istişare ediyoruz, dedi. Peskov ayrıca dost olmayan ülkelerin liderlerine yaptırım uygulamayı düşündüklerini belirtti. Batılı ülkelerin Rusya'ya yönelik yaptırımlarına ise tepki göstererek Peskov, Batılı ülkelerin eylemleri özel mülkiyetin kutsal dokunulmazlığının çöküşünü ve orada iş yapmanın tehlikesini açıkça göstermektedir. Batı'nın Rusya'nın önemli ticari işleriyle ilgili eylemlerine yalnızca devlet düzeyinde haydutluk denebilir, dedi. Peskov, A B D'nin bu konuda çok sayıda ülkeye baskı yaptığını ancak bazı ülkelerin diz çökmeyerek bağımsız bir şekilde karar almaya devam ettiğini söyledi.
Hafter'e şok. Savaş suçlarından yargılanacak. Yanıt olarak Scud-B füzeleri fırlattı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Halife Hafter'i savaş suçları, işkence ve yargısız infazlarla suçlayan dava açıldı. A B D'nin Virginia eyaletindeki bir federal mahkeme, federal yargıç Leonie Brinkama'nın Libya'daki Aralık seçimleriyle yakından bağlantılı olduğuna karar vermesinin ardından Kasım ayında askıya alınan davanın devamı için emir çıkardı. Kasım ayındaki bir kararda Brinkema, Hafter'in davalarına bakan başka bir yargıcın Libya Ulusal Birlik Hükümeti'ni temsil ettiğini iddia eden bir kişiden uygun yasal kanalların dışında bir e-posta aldığını anlattı. Hafter'e dava açan ailelerin avukatı Mark Zaid, bir sonraki adımın ifade vermek olduğunu ve bunun Hafter'in iddia edilen savaş suçları, işkence ve yargısız infazlarla ilgili soruları yanıtlaması gerektireceğini söyledi. Middle East Eye'a konuşan Zaid, davamızın ilerlemesini sağlayan mahkeme, sorumlu tutulmaya bir adım daha yaklaştığımız anlamına geliyor. Artık bunu durdurmak mümkün değil, dedi. Davalar ilk olarak Eylül iki bin yirmide Hafter'in kurbanlarının iki akrabası Ali Abdallah Hamza ve Salima Cibril tarafından açıldı. Dava özellikle Hafter güçlerinin tekrarlanan hava saldırılarının yüzlerce sivili mahsur bıraktığı Ganfouda bölgesinde iki bin on altı yılında Luo tarafından Bingazi kuşatmasına odaklanıyor. Davacılar, A B D vatandaşı olmayanların herhangi bir yabancı ulusun resmi sıfatıyla hareket eden, işkence veya yargısız infaz işlediği iddia edilen kişilerden tazminat talep etmelerine izin veren bin dokuz yüz doksan bir İşkence Mağdurlarını Koruma Yasası uyarınca Hafter'e dava açtı. Geçen hafta General Hafter'in gözetimi altındaki kuvvetlerin Bingazi'nin elli kilometre güneyindeki bir yerden dört Scud-B füzesi ateşlediği iddia edildi. Bir diğer iddia ise yerini General Hafter'in müttefiki Fatih Başağa'ya vermeyi reddeden Ulusal Birlik Hükümeti Başkanı'na mesaj göndermeyi amaçlayan bir propaganda operasyonu oldu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.